Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Erdi ben. Yeni bir e, Uncharted Drake's Fortune'un yeni bir bölümüyle sizlerleyim. Geçenki bölümün daha hiç oyunu bile kapatmadım, save almadım. Direkt başlıyorum. Ya bunu siz bir hafta arayla izliyorsunuz maalesef ama bu aradaki konuşmaları da kaçırmamamız gerektiğini bildiğim için ben direkt devam ediyorum aynı gün içinden. Hatta bir sigara molası verdim, devam ediyorum, öyle söyleyeyim size. Kısa bir hatırlatmamı da yaparak e, direkt başlayacağız. Arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı aşağıya bırakmayı unutmayın. Hızlıca geçelim.
Göze çarpandan daha fazlası var. Eminim buna.
Allah Allah.
Hmm. Şu heykellerde bir şey var.
Ne var? Kartal. Kartal. Ne? Anlamadım ki. Kartal var. Melek var. Ejderha var. Aslan var. Hala anlamadım. Ben salak mıyım? Tepesine çıkabiliyor muyum? Çok da tepesine çıkılıyor gibi. Ateş edeyim. Olmuyormuş. Allah kahretsin. Evet, gerçekten harikayım. Bak oraya bomba atmasam oradaki silahları falan göremeyecektim. Bombaları pardon. Ee, bu heykellerde ne var kanka? Benim anlamadığım, sizin anladığınız. Aslan, melek, ejder. Ben anlamadım. Dostum tutunur musun? Üstüne çıkmak istiyorum birinin. Burada da bombalar varmış. Evet.
Pekala.
Hepsinin birbirine götür.
Hayır, bu doğru parça değil.
Doğru parça değil.
Günlüğe yeniden bakmayı dene.
Ah.
Abi sen de götünü dön dostum. Hepsinin götünü döndüreceğim. Şimdi alttan diyecek. Günlüğe bakmayı dene.
He, dur. Bir dakika, ayıktım. Bak. Dur. Dur. Ayıktım dur. Dur. Ayıktım dur. Bunu buraya doğru çevirdim.
Hadi acele et Nate. Bir şeylerin ters gittiğini anlamaları an meselesi.
Lan tamam dur. Allah Allah, bir sabırlı olur musunuz arkadaşlar? Değil, diğer tarafa. Evet. Biz iki anlamamışım kanka. <laughs> Bu East'e baktı. Bu böyle baktırdım. Bu böyle baktırdım. Bunda tam tersi baktıracağım. E dostum doğru değil mi şu anda işte? Bunu da değiştireyim. Bu da mı değil? Rastgele hepsiyle oynayacak mıyım ben gerçekten böyle? Hayır, ne açılacak onu da bilmiyoruz. Ortayı gösteriyor sürekli de. Yani şu an gerçekten bütün salaklığımı görmüş oldunuz ya. Sen buraya bak. Sen buraya bak. Sen niye arkanı döndün? Sen buraya bak. Şu an bütün... Ya. Şu an bütün tuşlara basıp bölümü geçmeye çalışıyorum. Bilmiyorum anladınız mı ama. Lan dur, ne yapıyorum ya? Neredeydi o merdiven? Ha, burada. Dostum ben aşağı düştüm diye hepiniz niye benim götümde gezmeye başladınız?
İpucu alabilir miyim? Anlamıyorum abi. Buraya bakınca ne anlamam gerekiyor? John Make, Luke ve Mateus var. Mateus North'a bakıyor. Mateus hangisi abi? Aa! Mateus melek olan. Bir dakika. Mateus melek olan. Bu Mateus bu. Melek nereye bakıyor? North. Bak dur. North'a bakıyor. North nerede ortada abi? Tam böyle bakacak. North'a bakıyor dedi çünkü. John. John hangisi? Kartal. Kartal East'e bakıyor. Kartal nerede? Burada. East nerede burada? E tamam. Kartal East'e baktı. Luke South'a bakıyor. Luke hangisi? Boynuzlu at. Luke o değil. Luke karşıda dur. Karşıya gitmek için önce şurası. Sonra burası. Bu değil mi? Aynen. Yo bu değil kanka, bir dakika. Yo bu. Luke bu. Luke'un baktığı yer doğru mu? Değil. Luke South'a bakacak. Vallahi yaptım.
Bingo.
Vay be.
<coughs> Onlar konuşur baba Porsürer. Şurada kaybettiğim vakit sekiz dakika. Diyeceklerim bu kadar. Görmüyorum ki hiçbir şey. Dümdüz koştum, buraya geldim.
Ah, bir kütüphane daha mı ya?
Ha, şimdi ne olacak?
Heh kızım aydınlat. Ee,
Biliyor musun? Bu tanıdık geliyor.
şimdi her du... Ne oldu, az önce bir şey çıktı. Hazine buldum. Ne, her duvarda bir şey mi çevirmem gerekiyor? Sadece bu iki duvarda var. Açtı, bir şey açtı.
Evet. Bir umut var gibi. Şunu bir versene.
Al.
Tamam. Siz burada durun, ben gideyim bir bakayım.
Hop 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 hop, hayır olmaz. Oraya tek başına giremezsin.
Evet, Roman'ın adamları dört bir yanı sarmıştır.
Ama bir kişi üç kişiden çok daha az gürültü çıkartır. Bana hiçbir şey olmaz. Siz de burada güvende olursunuz. Bu odayı bilmiyorlar.
Pardon.
Tamam. Bunu yanına al. on üçüncü kanalda açık bırak. Onu kullanmıyorlar. Ve bizi bilgilendir.
Pekala, anlaştık. Bu şeyi tekrar kapatın.
Olur.
Nate? Dikkatli ol.
<laughs> Sakin ol. Hep dikkatliyimdir. Aa, bunu görmedim.
<laughs> Aynen.
Ah.
<laughs>
Pekala.
on dört.
Ölüler diyarı. İşte geliyorum.
Burada da Roman'ın adamları çıkarsa bozuşuruz ha. Çıkacak gibi bu arada ya kanka. Orada silah milah var çünkü. Buradan oraya hayatta atlayamaz bu lavuk gibi hissediyor. Nereye gidiyorsun abi? Oraya tutun demiştim. Tam galiba gidebilirmiş arkadaşlar. Gidemezmiş. E nereden gideceğim ben? Işığını aç. Her yerde bir deri bir kemik. Lan o... Dur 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 dur. Oğlum nereden gideceğim? Bak bu çok mantıksız arkadaşlar, bakın. Tutunur musun dostum evladım? İpucu alabilir miyim? Sen o ışığı nereden yakıyorsun lan? Ben oraya geldiğimde niye o ışık kapanıyor? Göt. Bu kapı çok açılası duruyor ya. Bak orada tutunabileceği bir yer var. Buralarda zaten hiçbir şey yok. Bak buraya geliyor, ışığı kapatıyor. Öldüreceğim şimdi bu lavuğu. Kanka, kanka, kanka. Aa, delireceğim şimdi bak.
Bir daha deniyorum lan. Yemiyor, yemiyor abi, yok. Bu ya bu bunu denemek yemiyor. Heh? Şunu yapacaktın ya Nathan.
Bu. Ya! Aa!
Hiç görmüyorum bu arada. Elini uzattığı zaman X'e spam atıyorum sadece, o kadar. Salak. Hah, buraya. Aynen öyle dostum. Bak şimdi izle. Lavuk herif. Lavuk herif. Ben bir çıksaydım değil mi? Bu kadar da ezbere script olmasın yani lütfen. Rica ediyorum bak. Bak bu kapı ne kadar kolay açıldı. Geçen yine spam atıyorum atıyorum açılmadı ya. Lavuk kapı. Oh. O anam bir de güzelce ses verdik. Merhaba. Oha kanka. Eğimine tüküreyim kanka.
Tamam.
Yo, bitmedi. Var mı lan bir baba yiğit? Ha? Önümde vardı biri.
Canını yakacak.
Kanka bu oyunun yapımcılarına sesleniyorum. Ses. Seslendim şu an mesela. Nasıl tek yemiyorsun kanka? Vururum vallahi sana.
Tamam. Aman ya.
Önümde bir şey olmaz ondan.
Ulan lavuk. Bizim botlara karşı en masum dil. Dostum mermi almak için gelmiştim zaten. Yani buraya geleceğimizi falan tahmin edebiliyorum. Salak dilim o kadar. Evet, salakmışım arkadaşlar o kadar. <laughs> İpucu alabilir miyim? Bu ne? Burada bir donk var.
Bekle biraz. Bununla ilgili bir şey vardı. İki çan mükemmel bir uyumla çınlar.
Heh, ritim çalacağız bir de. İki çan mükemmel bir uyumla çınlıyorsa kanka. Bir yandan diğerini ateş ederken aynı anda onu mu çalmam gerekiyor? Yaptım. Baba tekte yaptı. Da. İşte orada diye bir ses geldi. Ya abi işte bak. Oyunlarda beni...
İpuçlarının hepsi burada, elimizde. Bunu yapabiliriz evlat. O heykeli buradan nasıl çıkarabilmeyi düşünüyor ki bu herif?
Ya ne şu... Aha. Yanlışlıkla geldim ha.
Tanrım, bu herifler her yerde.
Bu herif gerçekten her yerde ya.
Gördüm onu.
Ben de seni gördüm.
Geri çekilin.
Yok çekil hemen gel buraya.
Geç.
Aa dur, o pompalıyla ateş edemem bana. Kanka oyunun müzikleri çok geriyor ya. Çok gereksiz ya. Yanlışlıkla ayıktım ha. Hiç sağıma soluma bakmadım. Direkt atladım. Var bende de bir enayilik. Buradan da yukarı. Bir daha yukarı. Buradan buraya.
Yukarı yukarı yukarı. Bulduk.
Bu hiçbir şekilde kabul edilemez.
Benden tam olarak beklediğin nedir Roman? Adamlarım teker teker katlediliyor.
Tek bir adamın tüm ekibini yok edebileceğine inanmakta güçlük çekiyorum.
Aa, mesele sadece Drake değil.
Aha.
Lanet olsun. Sana söylüyorum, bu ada lanetli.
Yeter artık. Ayak takımını da al ve git.
Hayır, beni başından atamazsın. Bana borçlusun, altından pay vereceksin.
Bildiğin gibi Eddie, senin payın benim istediklerimi yerine getirmene bağlı bir şeydi. Bana Drake'in yakalanıp adanın emniyete alınacağı sözünü vermiştin.
Aa, saçmalıyorsun Roman ve bunu biliyorsun.
Bu konuşma bitti Bay Raja.
Oha.
Taika mı? Ha. Mati Ajalo. Siyalan!
Bana bu batıl inançlı salağı neden işe aldığını hatırlatır mısın acaba?
Benden ucuz birini istemiştin.
Demek ki paramızın karşılığını alıyoruz. Peki ya sen Navarro? Sen ödediğin parayı hak ediyor musun?
Mahzen burada.
Haydi.
Bundan eminim. Sullivan'a güvenecek olursak...
Ki güvenemeyiz.
Bak, yalan söylerse onu öldüreceğimizi biliyor.
Aptal olma, hazineyi bulunca onu öldüreceğimizi biliyor. Gerçeği söylemesini teşvik edecek bir şey yok. Ah Navarro, bazen beynini seni bulduğum varoşta bıraktığını düşünüyor.
Haydi.
Biraz daha zamana ihtiyacım var.
Şu senin hazineyi aramak bize kârdan çok zarar getirdi Navarro.
Seni temin ederim, El Dorado hayal edebileceğinden çok daha değerli.
Umarım öyledir.
E adamlar üstümüzde dostum. Lan ben zaten buradan geldim. Yo, buradan da gelmişim. Doğru, bu şeyi gördük ilk de. Demek ki buradan gideceğim. Bir daha onu gördüm diye bir ses duyarsam harbiden bunaldım artık. Bir şey buldum. Neden açmayayım? Yanlışlıkla dışarı çıktı. Ha tamam. Hazinenin izinde. Kanka yine nasıl outside'a çıktık ya? O değil de yirmi bir dakika olmuş arkadaşlar. O bölümü de burada bitirelim. En azından buna biraz ara verebilirim. Hemen ben de diğer haftaların sonlarına doğru oynarım. Güncel bırakırız. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda, bölümlerde görüşmek üzere. Tekrar hatırlatmamı yapayım. Abone olmayı, beğenmeyi, güzel yorum, öneri ve isteklerinizi alta bırakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.